Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EYES oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada dün işte ne bileyim diğer şey EYES videosunda arkadaşlar şey olmuş. Ben üst katta demişim, üst kata çıkmışım. Şunu demeyi unutmuşum arkadaşlar. Ben bir canavarın görünüme bakmak istedim yani. Aynı bunun gibiymiş. Zor diyor, kabus diyor. Kabusta oynamam lan. <clears throat> Hadi bakalım başlayalım. Oynasana. Bu ne lan? Burada şey var. Babacım. Ya geç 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 ya. Rehrumun senin. Bu oyun ne kadar çok reklam veriyor böyle ya. Vallahi böyle yapıp yapıp dururum. Bu ne ya? Beni ta nerelere yönlendirdi. Allah Allah. Ha sonunda geldim be geçme butonu. Senin Allah belanı versin. Sabah sabah adamı sinir edecekler ya. Daha yeni uyandım, yemek bile yapmadım ya. Yemek bile yemedim. Şu işe bak. Şu olanlara bak. Bu arada arkadaşlar ses kısık, ses kasamıyor. Çünkü videolarda mikrofon patlıyor. Fi fi diye sesler geliyor. Aa. Bu ne lan? Kur'an-ı Kerim mi lan? Allah'tan şeyin üstüne koymuşlar yükseğe. Aha, çekmece. Ben böyle böyle yere bakacağım. Bir sürü gizli kitap. Bu oyun seri yapacağız ha, böyle böyle. Undertale'e de seri yapıyoruz zaten. Bekle. Lan burada bütün çöp dolu zaten. Başka bir şey yok mu? Şurada varmış. Bekle dur. Ne oluyor la?
Ya biz de soygun yapmak için giriyoruz buraya. Niye giriyoruz ki ya? Ben anlamadım ya. Cinli eve niye giriyoruz ya? Evde cin olmadığını mı biliyor bu adam? Öyleyse bir şey demem. Cinli eve mi giriliyormuş? Burada açılıyor. Dur bir dakika. Ne oluyor lan? Şeyler oluyor. Ana! Gözü görmemişim lan. Kör Emir. Allah! Ne oluyor lan? Oh, Allah belanı ya. Nasıl gidiyorsa öyle. Uçarak gidiyor. Uçuyor bu. Lan orada yüreğim ağzıma geldi lan. Yüreğimi hoplattın. Şerefsiz. Bakayım bir lan şu nerede? Üst katta, tamam. Biz de o zaman aşağıya. <gasps> Aa, geliyor. Gördü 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 gördü. Oh, burada yer varmış yer. Oh, yer. Bakayım. Tipe bak. Allah. Aa, geliyor. Tipi kaymış bunun. Aslında bu tatlı da ha. Bununla eğleniriz. Gelemiyor mu? Gelemiyor mu? Allah geldi lan. <laughs> Yakaladı neyse. Biraz dalga geçtim de şimdi benimle dalga geçmeyin ha. Oyun oynuyordum lan sadece onunla. Bakayım şöyle. Ya bu çekmecelerde hiçbir şey olmuyor ya. Bak buraya bakıyorum hiçbir şey yok. Ne var ki? Neyse olsun yine de bakarız da. Şu duvarlara da bakacağım göz falan var mı diye. Oo bayağı topladık ha. Bakayım. Bakayım şöyle bir duvarlara. Her yerde bir kitapla Kur'an-ı Kerim koymuşlar. Buraya bakmıştım ben bir de.
Lan bıçağı alamıyor mu? Ona saplarım belki. Şu çekmeceyi es geçmişim. Dur bir dakika. Bu ne lan? Testere ne işe yarıyor? Hemen şöyle. Odaya geçtim. Allah! Bu ne be? Hile, hile, kesin hile, kesin hile. ES çok istiyorsunuz arkadaşlar, alın size ES. Aslında Undertale çekecektim ama <coughs> ES çekiyorum. Arkadaşlar her ES içinde kaç like olsun? ES'i çok istediğiniz için arkadaşlar her ES'e de 5 like olsun. 5 like koyuyorum. Çünkü bu oyunu birazcık oynamıştım arkadaşlar. Ta eskiden lan. Ta ne zaman oynamıştım? Bilmiyorum da. Al işte ya. Oha! Ağız açık geliyor. Ağız açık, ağız açık. Git ya. Şöyle biraz izleyelim. Bir çıktım da şey izleyemiyorum. Gitsin ya. Şu odaya bir giremedik. Bu ne ya? Tamam, telaffuz ettim. Hiçbir şey olmuyor ya buralarda da. Sadece bir şey çıktı da çekmeceden. Kapat lan. Burayı da kapat. Nerede bu? Senin tipine var ya. Ne öyle geliyor lan, o ciğeri sökülmüş bunun. Ben alt kata ineceğim. Üst kata çıkmasını bekliyorum. Üst katta mı lan? Yok, alt katta. Aa, geliyor. Aa, gir lan. Lan üst kata çık lan. Ne?
Kata çık kardeşim. Üst kattaymış zaten. Ah tam çıkıyor. Allah senin ya. Burada da var. Fare senden az korkmadım değil ha. Burada da var bir tane. Burada. Ben bunu nasıl görmedim ya? Nasıl görmedin? Nasıl? Ne demek? Neyse arkadaşlar, zaten bu oyunu bitirene kadar o yakalasın ya. Gel yakala. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Niye yakalandım diye sorarsanız. Çünkü arkadaşlar ya şu reklam bir geçsin ya. Sözümü kes. Niye yakalandım diye soracak olursanız arkadaşlar. Çünkü video 35 dakikada bir yükleniyor. Undertale videosunu yarım saatte çekiyorum. Kaç saatte yükleniyor? 3 saati buluyor. Ama bu yani bu şey buluyorsa yani Undertale videoları kaç saati bulur? 35 dakika buluyorsa bu falan filan işte. Bu arada arkadaşlar Angry Neighbor çekeyim mi lan? Hello Neighbor'da devam edelim lan. 3. bölüme şey yapalım. İyi o zaman. Bugün 3 video atacağım arkadaşlar. 12'de şey atacağım arkadaşlar. Saat 12'de Undertale atacağım. O zaman ben de saat 6'da şey atayım arkadaşlar. Angry Neighbor. 6-7 gibi bir yüklenir herhalde video. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.